Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Stick War Saga oynuyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım. Ben siz yokken biraz oynadıydım.
I'm crazy.
Evet. Şunu ekleyelim. Devam et. Tamam. Birkaç tane kılıççı çağıralım. Evet, askerler geliyor. Geliyorlar mı? Şöyle ortaya alalım. Bir tane okçu çağırdım. Tamam, burada durun. Hızlı hızlı bakıyorum. Evet, bir tane daha geldi. Okçu geliyor. Gelirlerse okçularla önceden indiririz. Bir tane maden çağırdım. Nasıl saldırma bu? Bir tane okçu çağırdım. Büyücüleri var. Ne oldu böyle ya? Çok güçlüler. Bir tane daha okçu çağırayım. 40 TL lazım. Evet. Bu ne? Tamam. Tamam. Bir tane daha okçu çağırdım. Kristal. Hemen madenciler hızlansın. Evet. Geliyor okçu. Vurun. Askerler hadi. Göreyim sizi. Bir tane daha okçu çağırdım. Okçular çok önemli. Askerler oyalarken okçular arkadan gelip hemen vuracak vuracak öldürecek. Bir tane daha okçu çağırdım. Ölüyorlar da az kalsın. Şu büyücü çok güzel can veriyor. Bir tane çağırdım asker kılıççı. Bir tane daha çağırdım. Hızlansınlar. 1 dakika 15 saniye kaldı pusunun bitmesine.
O ne? Saldırın. Çok güçlü. Hayır. Kaçın, geri çekilin. Evet, geri çekildik arkadaşlar. Geliyorlar. Kaleye doğru çekildik. Kaleye doğru çekildik arkadaşlar. Geliyorlar. Hayır, ona vurma. Onu öldürmesin. O çok önemli. Biraz kılıççı çağırdım. Hadi kale okçuları savunuyor. Tak. Hadi göreyim sizi. Siz de saldırın madenciler. Evet, öldürdük büyük olanı. Hadi bakalım kaç saniye kalmış. 10 saniye kalmış. Çok az. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, kazandık arkadaşlar. Devam edelim. Bunu ekleyelim. Tamam. Ordunuzu düzeltmek için dokunun. Nereye? Şuraya mı? Hı. Tamam. Bunu böyle mi koyacağım? Tamam. Bir maç daha atalım. Düşman heykelini yok et. Cesaretiniz varsa yok edin diyor. Bizim tarafımızda volkanik güç var diyor. Şu büyücü de yardım ediyor bize. Biraz çağıralım. Sen daha çağırdım. 75 liraymış. Bu arada büyücü de bize yardım ediyor. Bakın daha iyisi gelmiş. Bakalım şuna bir. Vuruyor böyle. Bir alttan vuruyor, bir üstten. Bir tane madenci çağırdım. Bir tane daha çağırdım.
Kuleyi el altına geçirmişler. Geliyorlar herhalde. <clears throat> Birazdan saldırırız. Birkaç tane. Aa, yanlış bastım şundan. Çağırdım. Biraz birikelim. Belki zor olabilir. Kristal. Geldiler. Hemen can veriyor tabii ki. Bir tane daha çağırdım. Biraz daha gelsin saldırırız. Şu ortadaki kaleyi alalım. Geliyorlar. Sıkıntı yok. Biz saldıralım ya. Büyük var. Tamam, sıkıntı yok. Saldırın askerlerim. Hadi bakayım göreyim sizi. Hayır, geri çekilin. Hızlıca geri çekilmemiz gerekiyor. Büyücü hayır. Büyücüye zarar vermeyin. Büyücüye zarar verirlerse işimiz çok zorlaşır. Vuruyorlar. 6-6. Hadi kale okçuları. Büyücü öldü ölecek. Hayır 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 hayır. Kaçtılar.
Defend.
Bak hala geliyorlar. Umarım yeneriz. Çok güçlülermiş. Ama bir dahaki saldırdığımızda yeneceğiz. Yine geldiler ya. Yeneceğiz bir dahaki saldırdığımızda. Yeneceğiz.
Madenciler hızlansın. Geliyorlar mı? Evet. Bir akıllanmadılar. Nereye gidiyorlar? Biz de saldıralım. Öbür askerler gitti. Evet. Burayı ele geçirdik. Öldürdük. Evet. Birazdan saldıracağız. Zaman yaklaştı. Bu el biraz zormuş. Evet. Biraz daha asker geliyor zaten arkadan. Büyücü de mavi mavi askerler çağırıyor, kılıççı. Yine geliyorlar. Yine. Saldırıyorum. Yeter artık. Hadi bismillah. Bu sefer yeneceğiz. Yeneceğiz hadi. Şu büyüyü öldürdük. Büyük olanı. Askerler ölecek. Son gücümüzle saldırıyoruz. Yukarıdan şimşek falan çakıyor. Hadi hayır.
Man the fort.
Hayır hayır hayır, o ölmesin. Yardıma gidin, koşun. O ölmesine izin veremeyiz. Koşun askerler.
Even death is foretold.
Hayır. Bedelini ödeyecekler. Saldırın, bu sefer bedelini ödeyecekler. Havaya uçmaları kötü oluyor.
Man the fort.
Çok zor. Yenmemiz artık çok zor. Biraz da okçu mu çağırsak?
Vurun. Ölsün o. Hala vuruyorlar. Ölecek. Evet, devam ediyoruz. Birazdan bitiririz videoyu arkadaşlar. Evet. Biraz daha geliştik. Normal şeye geçelim artık. Savunmaya geçtik. Evet. Biraz bunlardan çağıracağım ben de artık. Video 13 dakikayı geçmiş. 3 tane büyücü var. Artık şunlardan çağıracağım. Geliyorlar değil mi? Evet, geliyorlar. Hadi hadi. Şu öndekiler çok yardımcı oluyor. Onlardan çağıracağım. Artık onlardan çağıracağım. Yeter ya bu kadar beklediğimiz.
Attack.
Hadi bismillah.
Attack. Attack.
Hemen öldürüyoruz. Önümüzü geleni acımayacağız. Acımayın önlerine geleni. Acımayın. O bulut çok pis vuruyor. Hadi yaparız. Yapacağız. Hadi öldürün. Şu büyücüyü de öldürün. Hadi askerler yaparız. Aha. Öldü. Büyücü ölünce öldü herhalde. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.